Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Üzeyir aldığımız araç 93 model Şahin inceleyecek. Bakayım ne var ne yok ona göre göreceğiz. Arabayı bir şöyle dıştan videosunu çekeyim. Ondan sonra içine dışına geçelim.
I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. 'Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing. I already
Üzeyir.
Araba 93 model.
Dur oğlum bir.
<laughs>
<laughs> Dur ben daha soracağım. Kuzen bekle.
Dur.
Evet arkadaşlar, arabayı gördünüz. Şimdi araç sahibi Üzeyir arkadaşına soracağız neyi var neyi yok diye. Üzeyir anlat.
Araba 93 model. Değişen yok.
Tamam hacım.
Dıştan full boyalı.
Evet.
Gidişi falan güzel.
Muayene falan ne kadar var Üzeyir?
Muayenesi daha yeni. Bir aylık falan.
Yeni. Allah Allah.
Aynen.
Başka motoru, oyu, buyu nasıl? Güzel mi arabanın?
Motoru, gidişi falan her şey güzel.
Değişen yok dedim. Çürük çarık var mı arabada? Araba zaten 10 numara.
Yok denecek kadar az illaki oluyor bu modellerde.
Bak var. Bu <laughs> modellerde böyle. Üzeyir şimdi bu arabaya ne yapmak istiyorsun sen? Ne yapacağım bu arabaya? Şimdi ben bakayım arkadaş şu arabaya da. Araba çok kalk ya Üzeyir. Altına baksana. Arkadaş arabanın altına bakın bir. Vallahi dedemin yarrağı gibi kalkıyor. Üzeyir ne kadar ne yapacağım bu arabaya şimdi başka?
Arabayı indireceğiz ya.
Arabayı sereceğim yere diyorsun.
Sonra bir ses sistemi.
Şuna bir ses sistemi. Sinyaller değişmeni lazım bence. İkisini de hem de.
Hallederiz.
Ondan sonra kordonu çok güzel ama arabanın beyler. Kordon Allah var 10 numara. Böyle. Ondan sonra içi de güzel. Gitti mi burası?
Orası. Bir saniye.
Şöyle arka tarafı beyler. Kokusu güzel. Şöyle iki tane bu dopulu var. Bir şeylerimiz panzotun falan hazır. İçi bu şekilde ön tarafı. Ondan sonra böyle. Yani dıştan başa gösterecek bir şey yok böyle arabanın. Karlık var. İşte panjur neye boyanmış. SRX'e çevrilmiş araba. Kasası kordonu 10 numara. Güzel, hoş bir araba. Şimdi de içeriden çekelim yolda giderken, ondan sonra kapatalım. Bu arabanın videoları gelecek mi Zehir?
Gelecek.
Fıstıracağım başka. Far ses, limon sarısı.
Ondan sonra ses sistemi.
Ondan sonra ses sistemi. Sonra cadde. Şimdi içine geçelim beyler. Evet arkadaşlar şimdi arabanın içine geçtik. Üzeyir burada arabayı sürüyor. İyi lan üstümüze karınca yok Allah'tan. <laughs> Bu şekilde gidiyoruz bakalım. Bir telefon sallanmasa çok güzel olacak da. Böyle yanlışlarak o. Ay. Şu şekilde Üzeyir'i çekelim bakayım.
Üzül anlat bakayım arabada. Yani kaç aldın? İşte ne kadar verdiler? Ne oldu ne bitti? Aldığında ne?
Arabayı oha.
Ananı sikeyim Broadway'e bak. Yara yemiş amına koyayım.
Hem de nasıl? Arabayı kaça aldık? O şey ya. O başka bir konu.
Duruyor araba. Kaç lira verdiler kuzen arabaya?
Ama arabaya kaç verdiler? Araba 115 liraya gördü. O da değişen olmadığından dolayı. Öyle işte.
Başka? Bir de gidişini çek en son. Üzül sen bir kişiye koy yapış amına koyayım.
Hazır mısın?
Hazırım. Maşallah. Amına koydumun çocuğu. Yürü yürü bas. As. İyice gidiyor ha. Bizim diğer kırmızının videosunu çekseydik beraber onun videosunu hiç çekmedik işte. Oğlum araba altımıza hiç çekmedik. Onun motoru çok değişik bir motoru vardı onun ya. Acayip hızlı gidiyordu amına koydum motoru. Olsaydı daha iyi olurdu beyler. Şimdi arabanın yarın bir gün Allah izin ederse yerleri de attıracağız. O zaman gene video çekeceğiz arabanın baskılarıyla ilgili. Güzel bir tatlı baskı yapacağız. Böyle araba dışarıdan tatlı görünecek.
Soldan gidelim.
Aynen dükkana çıkacağız. Ondan sonra ya bak burada bir tane araba varmış.
Onun da videosu geliyor.
Onun da videosu gelir yakında. Kimde bu araba?
Ya abi de ya.
Ha. Bunun da videosu çekeriz belki. Şu Mehmet Boyraz'a bir korna bas bakayım. Bas hele bir kornayı. Bas bas.
Şu an tanımaya çalışıyor.
<laughs> Çalayamadım.
Tanıdı.
Neyse beyler bir sonraki video görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Güzel video değiştirmek istediğim şey var mı?
Yo.
Var oğlum. Ya abone olun falan desene.
Dur oğlum, onlar zaten biliyorlar.
Yo kral. Beyler kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşlerinizi yorum kısmında belirtin, bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay. Üzür. Desene bay bay amına.
Dur oğlum ya.
<laughs> Adam araba. Ananız. Gel abi bay bay de kapatacağım.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Evet.